Merhaba, ne olacak bu zamların hali?
Hiç bitmeyecek. Her gün yeni bir zam. Her gün.
Ne olacak bu zamların hali?
Tayyip'e sorun, bana niye soruyorsunuz ki?
Ne olacak bu zamların hali?
Ne?
Zamların hali ne olacak?
Başımız göğe erecek.
Ne olacak bu zamların hali?
Vallahi benim artık umudum yok. Böyle devam edecek. Kimse de sesini çıkarmıyor. Böyle susuyoruz. Nereye kadar susacağız gerçekten merak ediyorum ama.
Peki bu zamları kim yapıyor?
Ya kim yapacak? Tabii ki başımızdakiler yapıyor ama bunu saptırıyorlar. Yani benim birçok akrabam bile muhalefetin yaptığını falan söylüyor. Hani inandırıyorlardı insanları ve yemin falan ediyorlar yani. Şaka gibi, onları gördükçe böyle hayret ediyorum ama tabii.
Belli bir kesimde şöyle diyor, ev sahipleri yapıyor, marketçiler, kasaplar yapıyor diyor. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ama müdahale etsinler. Her şeye devlet müdahale ediyorsa buna da etsin. Mesela bu kiralar ciddi anlamda zamlandı. Hadi satışlar da pahalandı ama onu almazsın. Param yoksa almam dersin. Ama kiradan ben mesela mahkemeliktim. Ev sahibim kira tespit davası açtı. Mutlaka kaybedeceğim biliyorum çünkü kiralar böyle bayağı bir katına çıktı. Çıktım evden. Yani onun için hani şeyler de çok büyüyor. Ben ondan da tedirgin oluyorum. Hani bırakın para yetmemezdi, açlığı bilmem ne, böyle cinayetler, kavgalar, gürültüler, ev sahibi kiracı arasında ciddi anlamda hızlı bir şey var. Bunda sorun var ama hiç kimse sesini çıkarmıyor. Gerçekten ben hayret ediyorum. Hani dediğim gibi zamları boş verin, yemeyelim, ev almayalım, gezmeyelim. Mesela ne bileyim işte araba almayalım ama taşınmak zorundayız evimiz yoksa. Ve hiç kimse bir şey yapmıyor.
Taşınmada nereden baksan 100 bin.
Tabii tabii benim taşınmam aynen 50 bin lira sürdü. Tam 50 bin yani tuttu.
İyi, ucuza kapatmışsınız.
Aynen işte o da iki sokak üstte diye. Hani biraz daha uzak bir yere gitseniz inanın battık yani. Onun için ben bu konuda çok tedirginim.
Bir de şöyle diyen bir kesim var. Madem ekonomi kötü, bu kadar sıkıntı var, bu restoranlar, kafeler, alışveriş merkezleri neden dolu?
Ama zengin de çok. Yani Türkiye'de evet fakir de çok ama zengin de çok. Yani herkes fakir değil. Bu şey var ya tabir, fakirler daha çok fakir oldu, zenginler daha çok zengin oldu. Gerçekten zenginler daha çok zengin oldu.
Olan fakir halkı oldu.
Olan fakir oldu. Tabii tabii herkes fakir değil Türkiye'de. Yani durumu çok iyi olanlar da var.
Teşekkür ederim. Ne olacak bu zamlar?
Ya aklımızı yediler abla, beter olsunlar. Nereye kadar gidiyorsa oraya kadar gitsin.
Düzeleceğiz mi?
Düzelmeyiz abla, mezara girince düzeliriz.
Niye düzelmiyor? Ne olacak bu zamların hali?
Ne olacak bu zamların hali hiç bilmiyorum. Öğrenci olarak çok zorlanıyorum. Eskiden 20 lirayla günü kapatabilirken şu an 100 lirayla anca kapatıyorum. Ne olacak bilmiyorum ama düşünmüyorum da.
Niye düşünmüyoruz?
Çünkü yurt dışı düşünüyorum tüm gençler gibi.
Ya gitmeyin.
Evet, maalesef yurt dışında okuyup geri dönüp ülkemi geliştirmek istiyorum.
Neden? Az önce bu muhabbet geçti. Bir çocuk dedi ki Türkiye'de okul mu yok? Niye gidiyorlar?
Türkiye'deki okulların şöyle baraj sistemi özellikle çok kötü olduğu için çok fazla yığılma olacak. Yerleşebileceğimi düşünmüyorum. Onun dışında eğitim sisteminin yurt dışında daha iyi olduğunu düşünüyorum. İş olanaklarının da aynı zamanda. O şekilde.
Geri gelecek misiniz?
Geri gelmeyi düşünüyorum, evet. Burada bir iş kurmayı.
Peki bu zamları kim yapıyor sizce?
Zamları kim yapıyor? Çok söylemek istemiyorum çünkü evet.
Belli bir kesimde ev sahipleri, marketçiler, kasaplar yapıyor diyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya tabii ki onların da bir kar için yapması gereken bir şey var ama olay sonuçta ham maddede bitiyor. O yüzden yani market fiyatları onların da aldığı sonuçta toptancılarda ne kadarsa ona göre arttırıyorlar. Tabii bazı kötü niyetli olanlar da var. Geri kalan çok teşekkür ederim. İyi günler.
Ne olacak bu zamların hali?
Alıştık.
Alıştık mı? Niye alıştık?
Alıştık gerçekten alıştık. Vallahi artık öyle bir Ruh haline büründük ki insan olarak, yani vatandaş olarak hiç artık yadırgamıyoruz. Yani 40 lira olan benzin, çok üzgünüm ya valla.
Peki bu zamları kim yapıyor?
Biz kendimiz yapıyoruz.
Kendimiz yapıyoruz.
Yani Allah'a atıyoruz suçu. Evet, muhalefete de atıyoruz ama bu bizim suçumuz aslında bir yerde. Gerçekten, çünkü biz, ya çok özür dilerim şimdi kamera önündeyiz ama ne biz buna isyan edebiliyoruz, ne baş kaldırabiliyoruz, ne örgütleşebiliyoruz, ne kenetlenebiliyoruz. Biz ya şükürler olsun deyip geçebiliyoruz.
Şükür yeterli mi peki?
%52'sine göre yetiyor. Biz de onların ceremesini çekiyoruz.
Belli bir kesimde şöyle diyor, ev sahipleri yapıyor, işte marketçiler yapıyor, kasap yapıyor bu zamları.
Bir denetleme.
Hükümet yapmıyor diyor.
Bunların bir denetleme kurulu olmak zorunda. Öyle değil mi? Ya sonuçta bunun vergisini veriyorsun, bunun stopajını veriyorsun ama bunu denetleyen bir kurum olmadıktan sonra herkes her yerde atını koşturabiliyor. Ya üzgünüm, asgari ücretin burada 8 bin lira olup da 11 bin lira kira veriliyorsa yazıklar olsun bize. Bizim de suçumuz çok büyük. Halk olarak çok.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ne olacak bu zamların hali?
Normal.
Gayet olması gerektiği gibi.
Evet, enflasyon var. O yüzden.
Peki sizce bu zamları kim yapıyor? Belli bir kesim diyor ki kasap yapıyor, marketçi yapıyor, ev sahibi yapıyor. Sizce?
Biz yapıyoruz vatandaş olarak.
Biz yapıyoruz. Niye yapıyoruz?
Yanlış kişiyi seçiyoruz. Başka?
Bu kadar. Ne olacak bu zamların hali?
Devam edecek.
Alıştı mı vatandaş?
Ya vatandaş alıştı tabii ki de.
Peki sizce bu zamları kim yapıyor? Soruyoruz vatandaşa. Ev sahipleri, kiracı, işte ev sahipleri yapıyor, kasap yapıyor, market yapıyor diyor.
Şimdi şöyle, korona zamanında sürekli TL bastılar. Dolarda karşılığını bulamadığı için haliyle TL değer kaybetti. Vatandaş da tabii çıkarcı bu durumda. Örnek veriyorum, bir çorbayı bir yerde 30 liraya satıyorsa diğer yerde 150 liraya satıyorlar. Hani bu ekonominin bir düzeni yok. Düzeni olmadığı için de bu şekilde böyle devam edecek. İnsanımız da çok iyi niyetli değil.
Niye böyle oldu bizim insanımız? Önceden değildi diyorlar.
AK Parti geldiği zaman 2001 yılında bankalar ülkeye giriş yaptı. Biraz daha kapitalist düzen daha da kendini belli etmeye başladı. Böyle olunca da haliyle insanımız da diyorlar ya, imam osurursa cemaat sıçar mantığı. O mantıkla insanımız da üsttekine bakarak aynı mantıkla ilerlemeye başladı. Kim kimi çarparsa, kim kimi dolandırırsa çocuğu 2 saniye bir yerde yalnız başına bırakamıyorsun. Eskiden böyle değildi. Herkes bir çıkar peşinde. Tabii dediğim gibi hükümet de buna sebep olan asıl. Zamanda iyiydiler, evet. Çok güzel şeyler yaptılar. Yoldan, köprülerden geçiyorsun, doğru. Ama ben her zaman şunu söylerim. Bir para çarpılacaksa, bir devletten bir para koparılacaksa bunun en güzel yolu yapım işidir. Yapım işi nedir? Yol, köprü, hastane gibi bina yapım işleridir. En güzel o şekilde ihalelerden para koparılır. İyi para kopardılar. Eskiden ben de onların içindeydim.
Eskiden ben de onların içindeydim.
Evet, eskiden ama yani şu olarak bu şeyleri görünce direkt istifamı bastım. Çok şükür bu çocuğun boğazından bir haram lokma geçirmedik.
Doğru yolu buldum.
Bin şükürler olsun, hepimiz ölüp gideceğiz. Öbür tarafta hesap verme var. İslam dinimizi kullanarak insanların oyunu almaya çalışıyorlar ama hepsi unutmasınlar ki toprağın altına girecekler.
Ama başarıyorlar da. Başarıyorlar da.
Hesap verecekler. Hepimiz bir sınavdayız. Sınavı bence cehennem 7 kattan üretilmiş, 7. katta ben kendini görüyorum. Çünkü bu güzelim İslam dinimizi, Müslümanlığımı, Kur'an-ı Kerim'i bu şekilde kötü göstererek, insanları kullanarak sırf oy almak için bunun yapılması gerçekten beni derinden üzüyor. Ben zaten hani söylediğim gibi ben gidiyorum.
Nereye?
Gidiyorum, ben yurt dışına gidiyorum.
Ama kimse kalmıyor ülkemizde.
Avukatım.
Aydın gençlerimiz gidiyor.
Avukatım, gidiyorum.
Suriyelilere diyoruz ya, savaştan çıktınız geldiniz ülkemize, işte niye savaşmadınız? Şu an bizler de psikolojik savaşta değil miyiz sizce? Aslında şu an ülkemizi terk edersek, bütün aydınlarımız giderse aslında bir nevi biz de ülkemizi terk etmiş bırakmış olmuyor muyuz?
Ya ben şimdi haksızlıklara artık tahammül edemediğim için gitmek istiyorum. Niye gitmek istiyorum? Dayanamıyorum. Ya ben bir suç işleyeceğim. Hani bu haksızlıkları gördüğüm için bir şey yapacağım. Ya da içimde tutamıyorum, patlayacağım. O yüzden artık en azından gideyim. İnternetimde, Instagram'ımda, Twitter'ımda bir daha bu konuları, olayları görmek istemiyorum. Artık ne halleri varsa görsün. En son seçimi bekledim. Hani ben şimdi illa CHP, AK Parti muhabbeti yapmıyorum burada. İyi olan gelsin istedik. En azından bir değişim istedik. Belki onlar da kötü olacaktı. Evet, zaten onlar gelseydi daha kötü olacaktı. Onun farkındayım. Niye? Çünkü bir harabe onların üstüne yıkacaklardı. Diyecekler bakın onu yönetemediler. Büyük bir bahaneleri olacaktı. İyi ki de gelmediler. Sonra seçimden sonra bu kanaate vardım. Çünkü iyi ki gelmediler. Çünkü diyecekler bakın bir işi beceremediler. Hiçbir şey yapamadılar. Bilmiyorum ya nasıl olacak artık.
5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsun?
5 yıl sonra ben ne görüyorum biliyor musunuz? Büyük Orta Doğu Projesi'nin uygulanacağı, şu anda Yahudi lobisinin çok iyi bir adamı başa getirip çok iyi bir şekilde yönettiğini, Hatay bölgesinin kime paylaştırıldığını çözemiyorum. Güneydoğu Anadolu bölgesi Barzani'ye mi bağlanır, Ermenistan mı dağılır? Edirne bölgesi şeye gider diye düşünüyorum, Yunan tarafına, çünkü zaten Bill Gates falan da bayağı toprak toplamış oralardan. Her şey planlanmış, programlanmış. Büyükler büyük oynar, küçükler küçük düşünür. At gözlükleriyle bakarlar, olduğu gibi kabullenirler. Efendim AK Parti, AK Parti, Erdoğan one minute dedi, one minute dedi. Hepsi proje olduğunu düşünüyorum. Ben hepsinin bir kağıda yazılmış. İsrail'e laf atıyor, laf atıyor. İsrail çıkıp bir cevap bile vermiyor. Yani baktığın zaman kabul edilebilecek bir şey mi? Yani bir devlet büyüğüne sen o şekilde bağırdığın zaman işte şak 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 dolar 20 oldu, şak şak dolar 15 oldu, şak şak. Gel oğlum gel. Bu çocuğu inşallah buradan kurtaracağım.
Ya tatlıya bağlayalım. <laughs> Onun mesleği belli oldu. El salla o zaman hadi.
Hadi hadi el salla. Hadi el salla.
Teşekkür ederiz. Bu zamları kim yapıyor sizce?
Bu zamları kim yapıyor? Devlet büyüklerimiz yapıyor efendim. Kim yapacak?
Niye yapıyorlar?
Niye yapıyorlar? Onlar işin içinden çıkamıyorlar. O yüzden enflasyon yani bu yüzden sürekli oynuyor, sabit durmuyor yerinde. Bu yüzden de halk kan ağlıyor. Vatandaş çaresiz. Vatandaş ağlıyor, vatandaş aç, vatandaş sefil.
Belli bir kesimde diyor ki vatandaş aç değil, alışveriş merkezleri dolu, kafeler dolu, restoranlar dolu, aç olan gezmez diyor.
Aç olan gezmez diye bir şey yok. Aç olan da geziyor, tok olan da geziyor. Çünkü açla kısmetini arıyor. Öyle bir şey mi var? Açla mecbur gezecek ki karnı doysun. Gezmezse o da aç kalacak. Zaten aç. Bir şeyler dediğim gibi dengeli tutamıyoruz. Yani bilmiyorum. Gerçekten memleket elden gitti gidiyor.
Düzelir mi sizce?
Cumhurbaşkanımıza bir şey olursa, çok affedersiniz, Cumhurbaşkanımıza bir şey olursa gerçekten ben durumu vahim görüyorum. Bu yüzden de yani biraz da Cumhurbaşkanımızı anlayalım. Gerçekten adam diyor daha benden ne istiyorsunuz diyor ya. Ne istiyorsunuz diyor. İstediğiniz her şeyi diyor yaptım diyor. Ya şunu yap dediniz, şunu yaptım. Bunu yap dediniz, bunu yaptım. Artık diyor yani diyor, artık diyor memleketi istiyorsunuz diyor. Her istediğinizi yaptım diyor. Bu sefer diyor yani vatan millet bayrak elden istiyorsunuz diyor. Verin diyorsunuz diyor. Bunu da diyor ben yapamam diyor.
Vatandaş ne istiyor ki? Vatandaş rahatça geçinmek istiyor. Alım gücünün yüksek olmasını istiyor.
Vatandaş bunu istiyor da vatandaş da bunu hak ediyor. Vatandaş bunu hak ediyor efendim. Vatandaş da rahat durmuyor çünkü. Cebinde 100 lira parası var, gidiyor 150 liralık simit yiyor.
150 150 liralık simit yok bir kere. <laughs>
Ya bir kere nasıl yok ya, kahvaltı yapıyor, bir çay içiyor, iki tane kalpet peynir söylüyor. 150 lira tutuyor bu.
O niye 150 lira tutuyor diye düşünmüyor muyuz?
Tamam da işte 100 lirası var. Adam affedersin egosu tavan yapmış. Ya beni kızdırmayın.
Tamam, kızdırmıyorum.
Egosu tavan yapmış. Gidiyor 150 lira kahvaltı yapıyor. Cumhurbaşkanı da bunu görüyor. Diyor ki param yok diyor. Adam 150 lira kahvaltı yapıyor diyor. O da bir yandan şunu haklı. Diyor ya birbiriyle hepsi bağlantılı bence. Her şey birbiriyle bağlantılı, birbiriyle ölçüntülü. Bu yüzden ya halkın da bazı şeyleri görmesi lazım. Biraz da tamam devlete bazı yönlerde tamam gücümüz yetmiyor, sözümüz geçmiyor ama devlet de bize sözünü gücünü geçiremiyor.
Teşekkür ettik. Şarkı patlatmayacak mısın bize? Gel.
Kara göz için gene aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum inanmıyorsun bana. Kara göz için gene aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum inanmıyorsun bana. Güzelim Allah. Severim vallahi billah. İki gibi yan yana dayanabilir misin? Yarim benim sevdama dayanabilir misin? Yarim. <laughs>
Ay çok tatlısınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Ağzınıza yemeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Şapkanızı takdim edelim böyle.
O sizin güzel.
Var olun. Saygı duyuyoruz buradan sokak sanatçılarına.
Allah razı olsun.
Sevgiler, saygılar. Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar efendim.
Bu zamları kim yapıyor?
Vallahi İnsanlar yapıyor.
İnsanlar mı yapıyor? Kim yapıyor bu insanlar?
İnsanlar yapıyor.
Sen ben mi yapıyoruz?
Evet.
Niye yapıyoruz?
Fırsattan istifade. Yani kesinlikle Tayyip Bey'e falan mahne bulunuyor ama adam yükselttikçe zam geliyor.
Kasap mı yapıyor bu zamları? Marketçi mi yapıyor?
Kasap yapıyor, market yapıyor, balık bile denizden çıkıyor, balığı bile fırsattan istifade yükseltmek istiyorlar.
Ama işçinin maliyeti de artıyor. Çalışanın maliyeti, su da artıyor. Tezgah açıyorlar, tezgahın da fiyatı artıyor. O yüzden olabilir mi?
Şimdi ondan da oluyor da kurban oldum, o değil. Şimdi bir şeyi fazla merak insanı batağa getirir. Onu al, bunu al, onu al, bunu al derken beşi ona alıyorlar. Nasıl olsa satılıyor deniyor. Diyelim ki kiralar. 12 milyara kira misal. 12 milyara kira diyorlar. Onu tutmasa olmuyor. Tutsa ödeyemiyor. Ev sahiplerini durdurmak gerekiyor. Zam yapanları durdurmak gerekiyor.
Niye durdurulmuyor?
Durdurulmuyor, baş edilmiyor. Hele şimdiden sonra biraz zor.
Cumhurbaşkanı yapıyor diyor belli bir kesimde. Dünya lideri, tek lider, Türkiye lideri Cumhurbaşkanı zam yapıyor diyorlar.
Cumhurbaşkanının bir şeyi var. Köprüyü misal. Yok başka bir şeyleri. Ne gerek var? İnsanlar acıken onlara ne gerek var? Onların parasını ödeyeceğim diye de zam geliyor. Onlar yapsın ama zamanında yapsın.
Yol yapmasın, köprü yapmasın, vatandaşı mı doyursun?
Birinci köprü, ikinci köprü, üçüncü köprü. Ben birinci köprüden geçtim de ikisinden hiç geçmemişimdir. Geçmedim.
Geçen de var ama öyle deme.
Geçen de var da.
Aracı olan diğer köprülerden geçiyor. Avrasya'dan geçiyor, oradan geçiyor.
Ya şimdi her yoldan geçmek şart değil. Yani ufak bir şey insana zam getirtiyor yani. Ufaklar, ufak, ufak ufak çoğalıyor.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Bu zamları kim yapıyor sizce?
Devlet.
Niye yapıyorlar?
Yani halk arz ediyor tabii ki, herkes de kabul ediyor.
Belli bir kesimde marketçiler, kasaplar, insanlar yapıyor diyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Denetleme olmadığı için herkes yapıyor.
Kedi mamalarına gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz? <laughs> Ne olacak bu zamlar?
Bilmiyorum ya, çok kötü gerçekten.
Düzelecek mi peki?
Hayır, hiç sanmıyorum.
Gençler genelde yurt dışına gitmek istiyor. Gitmek istiyor musunuz, Türkiye'de mi kalmak?
Evet, evet. Yurt dışı benim kesin hayalim.
Kesin. Siz?
Zaten bir kantinde tost odur budur 50-60 lira olmuş yani burada.
Düzelmez mi sizce bu durumlar?
Düzelmez bence.
Düzelmeyecek. Tek hayalim de Kanada'ya gitmek.
Peki bu gençler, aydın gençler giderse ülkemiz ne olacak?
Bu ülke artık kalmayacak.
Bak isyanda, kedi bile isyanda.
<laughs> İşte biz zaten düzeltmek için okuyup gelmeyi düşünüyoruz.
Orada okuyup buraya gelecek.
Evet, okuyup gelip düzelteceğiz burayı inşallah.
Teşekkür ederiz inşallah.
Ha, onu yurt dışına çıkıp okumak, gelmek istiyorlar ya.
Diyor ki burada okul yok mu? Niye burada okumuyor?
Niye burada okul yok? Burada devlet bu okulu boşuna mı kurmuş bu insanlar okusun diye? Ben hayat okulunda mezun olmuşum. Görüşürüz abla.